<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Ben geldim pistoncu Cemşit dayınız. Evet biliyorum bazılarınız bana kırgınsınız, bazılarınız e, kürf ediyor ama kusura bakmayın yani dedim size ev taşıyorum diye bitmiyor ki ev işleri ya. Vallahi billahi yorgunluktan video çıkaramıyorum ya. Hakkınızı helal edin. Ama bitti tamam, ev işleri bitti tamam çok şükürler, boyası da bitti, şey de bitti, eşyalarımızı da getirdi çok şükür. Artık videolara devam edebiliriz, problem kalktı yani. Ama size zahmet, like'yi unutmayın, yorumları unutmayın ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bak bu üçünü yapın ya. Problem yok bakalım. Bugün kimler varmış? Hiç kızlar da yok ki. Selamünaleyküm.
Dayı ne örüyorsun dayı?
Vallahi iyidir, sizi sormalı.
Aleykümselam.
İyi biz ne örek?
Bak atıyorlar hemen. Atıyorlar. Nalet gelsin size. Tüh. Bir dakika lan, geçen günkü abdüstü konuşan kızlar vardı. Bir dakika. Eğer onlar buradaysa bunlarla devam edeyim lan bir dakika. İyi. Gol atacaktık hani. Çift kale gol. Vallahi buradalar ama oyun oynuyorlar. <laughs> Üçe dört oynuyorlar. İyi. Geçen gün müsait değildim ama biliyorsun. O yüzden problem yok. Bekliyoruz maçın bitmesini. Da inşallah alırlar ya. Vallahi alsalar güzel çevireceğim. Geçen gün rahat rahat konuşamadım. Bu sefer golü atacağım yani merak etme. Kaleyi kurup golü atacağım. Problem yok. Bekleyelim bir on dakika. Evet istek atıyoruz. Nasıl reddedersin ya? Allah Allah. Almıyorlar lan. Niye almıyorlar ki? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu kim?
Em, Bu amca şey ya, geçen gün oynamıştık. Amca hoş geldin tekrardan. Bayraktan geldi hayatım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçen gün, geçen gün derken?
Ya o gün e, biz Su Perisi Nur'la falan bayrak atmıştık da bir, el, e, bir iki el oynamıştık
Hı.
Bayraktan gelme.
amcayla.
Niye amca diyorsunuz? Amca dediğinize göre olgunsun galiba amca sen.
Ha, benim yaşım elli bir.
Maşallah. Amcayı nereden buldunuz ya?
Hayatım amca evli, iki eşi varmış, dokuz çocuğu varmış. Amca denk geldi işte, bayrak atıyorduk, amca geldi.
İki tane eşi, dokuz tane çocuğu maşallah.
Evet.
Siz oyun oynuyor musunuz?
Yok amca, biz oyun oynamayacağız. Oyun yok yani.
Nasıl oynamıyoruz ya?
Oynamasaydık hayatım ya, çıkalım istersen. Konuşurduk.
Oynarız oynarız.
Siz de bir karar verin. Oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz ya?
Oynuyoruz dayım oynuyoruz.
İyi tamam o zaman oynayalım. O zaman hazır vereyim ben de.
Verin hazır o zaman. Verin hazır oynayalım.
Livik mi oynayalım?
Eğlenceli oynuyoruz ya.
Ha, Erangel, Erangel oynarız. Erangel olur.
Başlatıyorum.
Valla zahmet olacak sana ama.
Başlat hayatım.
Estağfurullah.
Bu alttan bana geçen günkü şeyleri anlatma dedi lan. Ne alaka? Sevgilisi de varmış oğlum bunun. Bir dakika dur dur. Ben şimdi halledeceğim bir dakika. Acaba adam öğrenmesin diye mi öyle yaptı? Bir numara.
Efendim dayı.
Sen adın ne ya?
Benim adım Şener.
Ha eyvallah. Kızlar siz ne yapıyorsunuz ya?
İşte aynı bir amca.
İyiyiz amca.
Amca bu arada Şener benim erkek arkadaşım.
Ha anladım. Yani maç atıyorduk. Alo.
Efendim dayı, sesin geliyor.
Alo dayı amca.
Bir daha söylesene dayı, ben anlamadım, duyamadım.
Dedim ki hani maç sen değil sen değil. Kızlara söyledim. Çift kale maç atacaktık da.
Ne maç amca?
Çift kale?
Ha siz demediniz. Buraya niye indirdin?
Araba bakıyorum dayı.
Hayır çift, ha, çift kalın maçı derken.
Gideceğimiz yer uzak.
Ha tamam amca hatırladım tamam. Onu biz seninle espri yapıyorduk. Ona e, alakası yok ki diğer arkadaş.
Aynen aynen amca. Espri yaptık ya o gün sana.
Ne çift kalesi?
Ya bunlar geçen gün dedi ki çift kale maç atacağız dediler. Ben de dedim ki misafirlikteyim dedim. Eve gidince oynarız dedim. Onu diyorum.
Hı. Ee?
Ya hayatım böyle şakasına konuşmuştuk ya.
Yok yok.
Şakasına dedik. Şaka yapmıştık amcaya o gün.
Onu ben dedim enişte.
Şakasına.
Enişte ben dedim onu.
Böyle şeyin şakası mı olur?
Yo sen demedin hiç.
Sen dedin.
O merasa leopardır lopardır nedir o dedi.
Hayır ben öyle bir şey demedim. Su perisi dedi amca.
Şimdi
E vallahi bile de sen söyledin. Yalan söylesin şey olsa mı?
Onu ben dedim ben dedim.
Ya amca dalga mı geçiyorsun sen ya?
Kızım sen demedin mi çift kale maç atacağız bilmem ne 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 kalen delikse işte filan delikse falan fistan.
Oha be oha be amca ya. Ayıp ayıp. Söylediğin şeylere bak. Yok aşkım öyle bir şey yok. O gün su perisi bir espri yaptı yani.
ya şimdi ateş olmayan yere duman çıkmaz.
Hayır alakası yok ya.
Dayı sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
Ben sana anlatayım hemşerim.
Ama amca onu ben söyledim ya ne şey yapıyorsun? Sen boş ver ne yapacaksın?
Aynen. Su perisi söyledi şakasına takıldı.
Yo sen hiç böyle bir şey demedin.
Ya amca valla yaşından başından utan ayıp ya. Geldin şurada durduk yere aramızı bozacaksın ha.
Bir numara senin sen, e, ismin neydi Soma Said'de? Söyler misin bir daha?
Şener.
Şener Şen, bak kardeşim ben geçen gün bu bayrak var ya bayrak.
Evet dayı. Bayrak. Ben seni bir alayım dayım şöyle bir yanıma. Sen bir yamacında dur bakalım benim. Sende bir şeyler var. Gel buraya gel. Gel dayım sen gel. Gel bakayım. Sen de gel bakayım. Havva. Gel yavrum bakayım sen de.
Şey de alsaydın ya, üç numarayı da alsaydın ya.
Üç numara için koltuğumuz yok dayım. Ona ben şimdi özel bir arabayla alacağım, merak etmesin. Sen anlat bakayım dayı şu durumu. Bir sen, ben senden bir dinleyeyim bir.
Anlatacağım da motosiklet sesi bırakmıyor.
Tamam şunu bıraktım buraya dayım.
Ya bir şey yok ki anlatacak hayatım. Anlatacak gerçekten bir şey yok ya.
Dur dur ben şimdi o şeyi...
İki maç yaptık sadece zaten.
İki maç yaptınız. İki maçta da tek kale maç mı yaptınız? Çift kale maç.
Oğlum ben sana anlatayım hemşerim, sesim geliyor mu?
E, geliyor dayıcığım sen bir yamacıma gelsene benim. Bir detaylı bir konuşalım seninle biz.
Geliyorum hemşerim.
Gel dayım sen gel.
Benim ne suçum var ya?
Tamam da olmayan şeyleri söylüyorsun dayı şu anda. Yani o gün sadece takıldık diye sen burada şu an yani çift kale maç var. Ben demedim ki sana.
Ayıp ediyorsun yani.
Ya ne dedim ben şimdi, siz dediniz maç atacağız dediniz. Ondan sonra şimdi yan çiziyorsunuz.
Ya bak istek attığın insan gibi
Aa, dayı biz bunun
Dayı başka
aldım, tanıştırdım, erkek
esprisini söyledik.
e, maç...
arkadaşım var dedi.
Bir dakika bir susun bak sus sen bir. Maç haricinde neler konuştun dayı başka sen? Sadece çift kale maç mı dendi sana?
Yo yo ben bak ben anlatayım sana baştan ama sen alacağım bunlara söyle bunlar konuşmasın.
Anlat dayı ben bir dinleyeyim. Tamam sen bir susun bakayım. Allah bir susun abi siz.
Ben bu oyun oynamak için bayrak giriyorum. Tamam. Bunlar da ha, bu, ha, bunlar da beni gördüler.
Tamam dayı. Bayraktan geldin sen eyvallah.
Ondan sonra e, konuştuk, sohbet ettik falan.
Tamam.
E, ondan sonra e, işte bana ben de o gün misafirlikteydim dedim onlara.
Hı hı.
Ben müsait değilim dedim. Ondan sonra o da dedi ki dedi e, amca dedi sen dedi yaş elli olmuş iş bitmemiş gel sana çift kale maç atalım dedi.
Hı hı.
Oo.
Ha böyle yani he.
E, Ben de dedim müsait değilim, ben dedim misafirlikteyim dedim, eve gidince dedim e, aa, bir dahaki gün oynayacağız dedim. A bu ne budur yani. A, bu ondan dedim yoksa ben tanımam etmem bunu, kendisi şey yaptı.
Hı hı. İyiymiş ya çift kale maç. Güzel. E Havva Hanım seni dinliyorum.
Ya aşkım o gün işte diyorum ya sadece süperisi şakasına söyledi.
<clears throat> Hı.
Şakasına takıldık. İki maç yaptık zaten.
Yok valla yok bekle. Ha, peki sen demedin Instagram'ını ver sana değişik değişik fotoğraflar atacağım aklını alacağım diye.
Ya şaka yaptım ben sadece.
Oo.
Amca şu yaptığın normal mi senin?
Valla hemşerim ismin neydi senin?
Şu an var ya acayip sinirlendim ya.
Şana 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 dedi mi Şanay?
Evet evet Şener dayı.
Abu dedi bana valla dedi Instagram'ın varsa dedi ondan sonra ver dedi fotoğrafını atacağım dedi aklını alacağım dedi.
Şimdi Instagram'ında falan. Hava.
Efendim.
Yavrum bak şimdi sen yok diyorsun bu adam var diyor. Bak şimdi ben bu adamı eklerim Instagram'dan.
Ya aşkım sen
Eğer öyle bir şey varsa bak kötü olur sonra. Şimdi sen Havva bak böyle bir şey yok diyorsun. Ha, ben bu adamı eklerim bak Instagram'dan. Resimleri falan atarsa bana bak sonu kötü olur ha. S*** tahta kalemi bana.
ya aşkım sen bana güvenmiyor musun ya? Allah aşkına şu an saçmaladığının farkında mısın sen?
Yo yo fotoğraf atmadı. Atacaktı. Ondan sonra Instagram'ım yoktu. O da dedi ki sana Instagram'a aç dedi öyle gel dedi.
Abi adam geldi iki dakikada ortalığı karıştırdı ya.
Amca niye ortalığı karıştırıyorsun?
İnsan gibi ben seni lobiye alıyorum oyun oyna diye. Geldin bizi burada birbirimize düşürüyorsun. Ayıp yani yaptığın ha.
Ya nasıl ayıp? Senin sevgilin varken sen gel dedin gol at bana dedin. Artık ne, ne ayıbı?
Ya şaka yaptık şaka anlamıyor
<laughs> Ne oluyor?
Ah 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 ah.
musun sen?
Peki ben bir şey soracağım. Madem böyle bir şey yok nereden çıkıyor bunlar?
Ha?
Ya aşkım bak süperisi dedi ki gel çift kale maç yapalım falan takıldık şaka yaptık ya.
Ya öyle bir şey yok yenişte ya şaka yapıyoruz.
E ben seninleyken de yapıyorum hayatım o şakaları.
Şaka yaptınız.
Normal yani o senin sevgilin ona yaparsın da bana niye yapıyorsun?
Yani şimdi sen bana yapıyorsun zaten. Ben de sana yapıyorum da yani sana hayırdır ya? He? Ben lobiye geçiyorum. Oyununu oyunu s- şimdi bana çabuk lobiye gel yürü. Çıkıyorum ben lobiye çabuk gel.
Dayı.
Çıktı bu. İnanmıyorum ya.
Çıkar tabii ya, adamın hainlik yapmışsın, adamı niye çıkmasın?
Ya sen ama normal misin şu anda ya?
Ne dedik şimdi ya?
Ya amca Allah aşkına. Ben seni lobiye aldığımda ben senden rica ettim lütfen o günden bahsetme diye. Şu an yaptığın normal mi?
Niye ortalığı karıştırıyorsun amca sen?
Ola ortalığı karıştırmadım ki, siz dediniz maç atacağız diye ben ondan şey yaptım.
E tamam ama ben sana ekstra lobide söyledim ama.
Ne?
Yazdım ben sana lütfen o günden bahsetme diye.
Ha ne bileyim, sen o günden bahsetme deyince ben de maçtan bahsettim ya.
Süperisi bebeğim, ben lobiye gidiyorum, çok sinirlendi ya. Öyle olduğu zaman var ya ben onu nasıl toparlayacağım bilmiyorum. Ben lobiye dönmem lazım. Amca Allah aşkına sen de lütfen lobiye gel. Bir yanlışlık falan oldu de karıştırdım de gözünü seveyim ya.
Böyle ortalığı düzelt amca.
Ha tamam hadi gidelim.
Karıştırdığın gibi lütfen bir zahmet düzeltiver. Lobiye gelir misiniz?
Ha geliyorum geliyorum.
Ay elim ayağım titriyor sinirden ya.
Tamam geliyorum ya, tamam hadi gidelim hadi.
Hadi lobideyim ben.
Allah Allah.
Dur. Çıkıyorum gelin diyorum gelmiyorsunuz ya.
Valla ben dedim gidelim de bu dedi ama ne hali varsa görsün dedi.
Ya amca sen komedi misin?
Ha, ne hali varsa görsün.
Şaka mısın? Allah aşkına sinirden gülüyorum ya. Ağlayacağım neredeyse, ben öyle bir şey söyler miyim?
Havva. Sen beni deli mi edeceksin ya?
Kardeşim sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor dayı geliyor.
Geliyor amca.
Ya ben bunu siliyorum ya. Nereden ekledim? Lanet olsun ya. Süperisi aşkım sen de lütfen siler misin bu adamı? Sil ya.
Valla gerçekler ortaya çıkınca hemen de şey yapıyorsunuz. Ben anlatayım hemşerim.
İşinize gelmeyince silin hemen. Anlat dayım sen anlat.
Ya ne alaka, sen
Dedim ya.
Anlat.
inanmıyor musun bana Allah aşkına? Sen beni tanımadın mı?
Dur bize sen bir sus ya ben sana ben seninle sonra konuşacağım bu konuyu. Sen bir anlat bakayım dayı.
Ha. Bak kardeşim ben.
Ya amca ortalığı karıştırıyor. Enişte bakma ya.
Ama bak şimdi böyle lafı mı bölüyorlar kardeşim, ben konsantrasyonum bozuluyor ya.
E senin konsantreni ben ayarlayacağım sen rahat ol. Sen bir anlat bakayım bana bir.
Ne ağlıyorsun oğlum, anlatıyor işte doğruları la.
Tamam işte anlatıyorum ben de sana ya.
Ha.
Oğlumlu konuşmasan sevinirim dayı bu arada.
Ha tamam. Tamam yavrum. Bak şimdi ben her zamanki gibi gene bayrak atıyordum, tamam mı?
Tamam dayı. Onu anladım ben. Bayraktan geliyorsun sen.
Ha.
Gelmişsin bizimkilerle oynamışsın.
Ha.
Buraya kadar tamam dayı.
Ha. Ondan
Bu şimdi kız sana Instagram'ına ekledi mi? Verdi mi sana? Verdi değil mi?
bekle şimdi ben sana olayı baştan anlatayım, aklına gitsin, sen de ona göre buna kıza sor. Ondan sonra e, oyuna girdik, ondan sonra şey dedi işte, benle takılıyordu, yaş kaç dedi, elli dedim, elli bir pardon, ee, elli bir dedim.
Tamam dayım ver gelsin.
Ondan sonra konuştuk, ondan sonra dedi yaş elli olmuş bitmemiş dedi, gel sana bir maç atalım dedi. Dedim zaten maç atıyoruz dedim.
Hmm.
Öyle değil dedi, ben kaleyim sen topsun dedi, vur kaleme del beni dedi.
Oha! Oha
Oha
Ne?
ya, bu kadar da
dayı.
Utanmıyorsun değil mi?
Oha
Ha,
atılmaz ya.
ya.
şimdi bak şimdi. Bak şimdi.
Bir dakika bitmedi.
elli bir yaşındaki adama sen. Hı.
Bir dakika. Ondan sonra geldi, ondan sonra iki oyun oynadık. Ondan sonra dedi ki istikramın var mı senin dedi. Dedim istikramım yok dedim. O da dedi ki ee, nasıl yok dedi.
Hı hı.
Dedim herhalde vardı dedim. Evde dedim kağızda yazıyor dedim. Ama evde değilim, misafirlikteyim dedim. Ondan sonra e, dedim yarın dedim eve gidince dedim istikramımı e, söylerim sana dedim.
Tamam.
Ama dedim ben dedim e, Yani Instagram falan bilmiyorum, tarif edersin dedim. Sen dedim ne yapacaksın Instagram'ı dedim.
Hı hı.
O da dedi ki sen Instagram'ını ver, ben sana öyle bir fotoğraflar atacağım ki aklını başından alacağım. O sıra su perisi dedi ki kızım saçmalama dedi. Adamın dedi yaşı elli bir olmuş, kalpten gidecek dedi. Sonra ondan sonra ben çıkacaktım, beni tutuyorlardı. Gitme gitme diye. Hatta bana Cemşit aşkım diyorlardı.
Hı hı.
Oha ya oha.
Oha oha.
Cemşit aşkım.
Harbi
Senin ben
Şimdi
oha amca sen ne
yüreğini ya.
ohayı mohayı ben size e, şimdi ohayı falan ama ben sana göstereceğim, o sıkıntı değil.
yaptın ya?
E, utanmıyorsun değil mi bu elli bir yaşındaki adama böyle Instagram ve fotoğraf falan atayım, tek kale maç yapalım, sen golünü at bana.
Aşkım saçmalıyorsun şu an, farkında mısın sen?
Ya bu adam götünden uyduruyor bu adam. Ben ben mi saçmalıyorum?
Peki sen elin ada daha dünkü adama mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun şu anda?
Yani ben şimdi bu adama inanıyorum diye saçmalıyor mu?
Evet saçmalıyorsun sen şu anda.
E ben şimdi arada kaldım şimdi bak sen şimdi sen diyorsun ki bana mı inanıyorsun ona mı inanıyorsun? Şimdi ben sana inanıyorum sonsuza kadar. İna- in- inandığım için zaten bu zamana kadar ilişkimiz devam ediyor. Bu tipi belirsiz bir insan. Gelip nereden uyduracak o zaman?
Ayıp oluyor ha, tipi belirsiz bir insan. Nereden biliyorsun ben
Ya tipine bak ondan
Ya
sen benim tipimi ya?
sonra konuşalım, canımı sıkma ya bir sus. Gördüm insan karakterini o- o- oyunda bile karakterini çizer, sıkıntı yok onda. Sen bir dur ben sana geleceğim o karakteri. Bekle sen.
Oğlum ben senden yanayım la, oğlum ben senden yanayım. Senin bu kıza şey demen lazım la. Senin hayatında bir erkek varken sen nasıl gidip baban yaşındaki adama fotoğraflardan bahsediyorsun?
Tamam dayıcım tamam. Zaten ben o fotoğraflara geleceğim şimdi dayı.
Ha.
Instagram muhabbeti nereden çıkıyor hocam onu bana söyle bakayım mı?
O dedi.
Açıkla bakalım.
ya aşkım yok öyle bir şey. Sadece şakasına dedim.
Hı.
Bak dedim ama şakasına söyledim. Verdim mi vermedim ben sonuçta ya.
Ben şimdi bu adamı <coughs> ben şimdi bu adamı eklerim Instagram'dan. Yazışmalarınızı bana gösterirse o zaman ne yapacaksın? Eğer varsa öyle bir şey.
Aşkım gir benim Instagram'ıma girip bakabilirsin. Girişi de biliyorsun, şifreyi de biliyorsun zaten.
Seninkine ben, seninkine girsem şey değil. Ben dayınınkine dayınınkine şey yaparım zaten. O bana, ben onu ekledim mi bana gönderir zaten varsa eğer.
Bak bir dakika. Mesajlaşma yok. Ben bak dedim sana dedim.
Buyur dayı.
Bak dedim ki ben misafirlikteydim. Instagram'ın bilmiyordum adresini. Dedim eve gidince vereceğim dedim.
Hı hı.
Konuşmadık. O yüzden ben bir daha oyuna girdim. Hatta ben dün giremedim. Bugün girdim oyuna. Yani bu olay dün değil, dünden önceki gün oluyor.
Hı.
Bu da dedi ki bana. Ondan sonra ha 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 ha.
İki gün önce olan bir muhabbet.
O da ben de geldim hadi dedim, baktım mı oyun oynuyorlar dedim, bekledim dedim onlar da gelsin. Ben de oynayayım hem de şu maçı bir konuşalım. Ondan sonra dedim Instagram'ı vereyim dedim. Hatta elimde kağıt duruyor bak.
Hı.
Benim suçum yok kardeşim.
E senin yaptığın şerefsizlik ama burada.
Adam hasta, hasta mısın sen amca ya?
Senin yaptığın. Senin te- tek suçun ne biliyor musun dayı? Senin tek suçun ne biliyor musun dayı?
Amca sen ne yapıyorsun?
Do- doğrucu olman.
Ha?
Eyvallah teşekkür ederim sağ olasın. Doğrucu olman. Ben bu karaktersinde ne, ne mal olduğunu öğrendim. Sıkıntı yok dayı.
Ha?
Aa öyle mi oldu şimdi?
Öyle oldu tabii, adamın arkasından bir tonu çevirdin kardeşim.
Sen elin adamına inanıp sen bunları bana nasıl söyleyebiliyorsun ya? Ya amca sen bir sus gözünü seveyim ya. Geldin iki dakikada ortalığı karıştırdın.
Şimdi ee, ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Peki bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sesim geliyor mu?
Hı. Geliyor. Ispatlayabilir misin dayıcım sen bunu bana?
Bir dakika. Sesim geliyor mu leopard? Ee, diğer leopard, kadın leopard.
Evet geliyor.
Tamam. Yalan söyleyene kaymun çarpsın mı?
Çarpsın.
Yalan söyleyen kör gözlü olsun mu?
Olsun.
E sen Allah belanı vermezsin. Sen niye yalan söylüyorsun?
Ya ben demedim demiyorum ki, söyledim ama şaka yaptım diyorum.
Peki niye böyle bu işin şakası olabilir mi?
Evet olabilir, sonuçta bak ben seninle tanıştırdım.
Olamaz.
Lobiye çağırdım, seni, seni lobiye aldım, tanıştırdım.
Olamaz.
Söyledim ben sonuçta bu benim erkek arkadaşım diye.
Bak sana bir şey ha ha ha. Sen şu detayı unuttun ha. Leopard, e, e, erkek leopard.
Efendim dayı.
Bak bana ben o odaya girince bu bana dedi. Alttan yazdı bana lütfen geçen günkülerden bahsetme.
He.
Allah çarpsın dedi vallahi de billahi de tillahi de dedi.
Tamam dayı. O yazışmalar duruyor mu şu anda dayım?
Ağlayacağım.
Duruyor değil mi? Yani yazdıysa duruyordur zaten.
Ağlayacağım ya.
Yok vallahi durmuyor, sildi beni çünkü.
Sen ee, he.
La vallahi de billahi de ben yalan söylemiyorum. La o şuraya gitme nasip olmasın. Geldi bak vallahi de ben sevgilisi olduğunu bilseydim zaten izin vermezdim böyle bir şeye.
Bu adam yemin ediyor. Sen de yemin edebilir misin abi?
Ya aşkım ben zaten yemin edebilirim, yemin de ediyorum. Söylemedim demiyorum bak, söyledim ama şakasına söyledim.
Çoluğun çocuğun üzerine yemin eder misin? Ben de sana tamam madem sen beni seviyorsun değil mi?
Evet ama
Benim üzerime yemin eder misin?
e senin üzerine yemin ederim ciddi ciddi söylemedim. Sen kafayı mı yedin? elli bir yaşındaki adama mı yürüyeceğim ya?
Ölünü göreyim diyebilir misin?
Ben öyle bir şey yapacak bir insan mıyım?
Ö- Ölünü görebilir, ölünü göreyim diyebilir misin benim için?
Efendim? Evet ölünü göreyim diyebilirim. Söylemedim demiyorum.
Zaten göreceksin, rahat ol.
Söyledim.
Sen bu hareketi yaptıktan sonra beni öldürmüş oldun zaten, kalbimde sıkıntı yok. Tamam.
Vay.
Ya ne yaptım? Aldattım mı ben seni?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Öyle.
Orada dur bak ben buna karşıyım.
Ya Şener lütfen atar mısın lobiden? Kendi aramızda halledelim. Elin adamının yanında şu yaptıklarımıza bak ya.
Ama ben ne atayım? Adam sana her şeyin doğrusunu söylüyor yani. Adam bir iddiada bulunuyor burada.
Bak kardeşim ben sana söyleyeyim bak.
Atmamı neden istiyorsun?
Ben ne seni tanırım ne bu karıyı tanırım ne diğer karıyı tanırım. Pardon karı dedim kusura bakmayın. Benim konuşma şeklim böyle. Ondan sonra e, yalnız bak güzel bir insana benziyorsun.
Tamam dayı.
Fakat bundan ne köylü ne kasabı. Bundan ancak oğlum bu senin yuvanı bitirir. Yuvanı bundan bir pok olmaz.
Zaten düşüncem bir yuva yapmaktı dayı.
Oha ya oha.
O da bitirdi zaten. Dayım var mı e, benim başka bilmediğim bir şeyler? Detay açtığım bir şeyler var mı? Unuttuğum bir detaylar falan.
Valla bakıyorum. Ha bunlar üç kızdı bir tanesi daha vardı ama bunlar hep hep bel altı konuşuyordu.
Yuh dayı.
Oh, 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 oh.
Yuh.
Süperisi Allah aşkına şu an olanlara inanabiliyor musun ya?
Yalancının şahidi Boracı. Al davulu vur zurnayı.
Diğer kız kimdi dayı?
Ya bak ben zaten genelde öyleyim.
Onda şey miydi? Bunların arkadaşı mıydı? Eşleşmeden mi gelmişti o da? Bilgin var mı ondan?
Yok yok. Yok yok bunların kankasıydı ya. Adı neydi onun? Nair miydi? Nar mıydı? Noir miydi?
Bir adını
Neydi?
Aşkım Nur ya, bizim Nur evet.
Nur mu?
Ha.
Oo tamam. Tamam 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 tamam. Güzel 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 güzel.
Valla kardeş ben bunları tanımıyorum.
Nur da bunlarla beraber takılıyordu böyle.
Ben her zamanki gibi yani ben hep oyun oynamak için giriyorum bayraklarda falan. Bunlar kendisi gel bizle oyna dedi.
Üç kız bir harem, harem kurmuşlar. Oh, güzel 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 güzel.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Bayrak attık denk geldi.
Tamam dayım.
Biz de komik bulduk oynadık.
Ee,
Ha.
Konuşmasını falan komik bulduk, karakterini oynadık. Bunu şu an sen gerçekten saçmalıyorsun.
Ama senin bak Ya, yılanın başı abu senin yavuklun.
Hayırlı olsun. Ben bir şey diyemem artık. Yani duydum. Yani harbiden şaşırdım artık yeter.
Yani amca ben söyledim o lafları. Sen niye şimdi ortalığı karıştırıyorsun? İki kişinin arasına giriyorsun sen. Söylediğim lafları niye yani havaya atıyorsun?
Süper isim nesin ya? Git şuradan artık yeter ama koyayım ya.
Niye gitti şimdi su perisi ya?
Gitmedi, ben attım.
Neden böyle atıyorsun sen benim arkadaşımı? Hayırdır? Sen kafayı yedin iyice, farkında mısın?
Senin artık yerim arkadaş. Yedirdiniz kafayı. Sağ olun. Allah razı olsun. Onu da yaptın yani sonunda.
Sesim geliyor mu sana Şener kardeş?
Geliyor dayım geliyor. Geliyor dayıcım geliyor.
Bak kardeşim sana bunu ispatlarım.
Tamam dayım razıyım. Gel ne istersen vereceğim dayı, sıkıntı yok. Sen beni sırtındaki bıçakları çıkar yeter.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey istemiyorum. Sadece bu kızdan uzak dur. Allah affetsin. Sadece ben sana ispatlıyorum. Elinde bir cep telefonu var mı yedek? Ya da ne bileyim oyunda gidip bakabilir misin? Bir şey söyleyeceğim sana.
Var dayım var var sıkıntı yok. Söyle dayım var. Var telefonum var yanımda.
Bak kardeşim ben kendim bir YouTuber'ım. Bak benim orada ismim yazıyor. İkisi ona dayı. Git YouTube'a yaz. Ondan sonra en son attığın videoyu bir izle gel.
Sen ne YouTuber ya?
Ya sen bir ismimi git yaz gel. En son attığın videoyu da bir izle gel.
Tamam.
Gitti mi lan? Vallahi gitmiş. Poku yedin sen.
Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Biz o- Nur sana o gün sormuştu. Sen böyle giyinmişsin, TikTokçu falan mısın diye. Sen şaka mısın amca Allah aşkına ya?
Valla şaka değilim. Ben bu adamı kurtaracağım senden.
Ya ben ne yaptım sana? Gözünü sevdiğim ne yaptım ya?
Sen bana bir şey yapmadın.
Kandırdım mı?
Sen bu adama bu...
Tuzağa mı düşürdüm?
Ha sen ben ya eline gelseydi öyle bir şey yapacaktın. Sen bu adama hainlik yaptın. Bu adama beni Hızır gönderdi Hızır. Ben bu adama şimdi yardım edeceğim. Sen poku yedin.
Bravo ya, alkışlıyorum bak, alkış sesimi de dinle. Çok güzel yaptın, iyi yaptın.
Vallahi değil. Sağ olasın. Allah razı olsun.
İyi, rahat uyuyacak mısın sen bu gece? Uyuyabilecek misin acaba?
Valla benim vicdanım rahat. Çünkü adamı böyle bir şeyden kurtardığım için de sen rahat yatabileceğim. Sen yılansın sen yılan. Puh puh.
Ben zaten rahat yatamayacağım. Sen merak etme. Sayende uyku falan haram olacak bana.
Zebaniler seni kemir kemir kemirsin. Zebaniler seni öpsün öpsün. Git zebanilerle çift kalem açıyorum.
Ya lobiye geldim, insan gibi rica ettim. Sen ne biçim insansın ya?
Selamun aleyküm. Sen bir sus bakayım, sus sus. Sen bir sus. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Bak videoyu açtım ben. Rastgele bir ortasına tıkladım, tamam mı? Bak ortasına tıkladım. Ben sana bundan sonra dayı demeyeceğim. İnsan kocasına dayı der mi? Açıkla bakalım bunu. Sen söylüyorsun bak bunu. Hadi.
Tamam ben çıkıyorum, tamam mı? Tamam sen dayınla muhabbet. Ben hiç şey söylemiyorum.
Git bak sik git. Bu sik bu ismi de değiştir. Bak bu ismi de değiştir. Tamam sen bu isme layık değilsin, tamam mı? Yolun açık olsun.
Ha şöyle hemşerim ya.
Ha dayı bak seni var ya Allah çıkarttı karşıma ya.
Ya vallahi ben ona da dedim, ben ona da dedim, ben dedim beni Hızır gönderdi bu adama. La vallahi ben video çekiyordum. Ben bunları da tanımıyorum. Ben senin o, o, lobide az önce dedim ki yemin ederim o e, Videoyu açtım, iki bayrak girdim, atıyorlardı beni. Aklıma bir iki gün önceki video geldi. Dedim dur bakayım bunlar açıksa gireyim bir. Bir de rahat konuşamıyordum biliyorsun. Vallahi sen lobide olduğunu bilmiyordum.
Hı hı.
Ha, şey değil, bunu da kayda aldım yani izin verirsen paylaşayım.
Hı. Paylaş paylaş da insanlar bundan ders alsın, böyle şeyler kanmasınlar. Sevdikleri başka yerdeyken bunlar tek başına oyun, oyuna girip de fingirdeşiyorlar herkesi. Öyle yapan karakterlere karakterlere <clears throat>
Vallahi Vallahi üzülme bence. Yemin ederim git sevin. Yemin ederim.
Ya da ya ne diyorum bak, gözümü açtın, Allah razı olsun diyorum sana, başka bir şey değil.
Vallahi hakkını helal et. Günahın varsa da Allah affetsin ama ben yemin ederim böyle bir şeye şahitlik olup yani böyle bir şeye karşı geldiğim için yani ne bileyim hani belki insanlar beni suçlayabilir ama ne bileyim bence iyi oldu bu. Yoksa oho sen arkandan neler neler. Hakkını helal et.
Hakkım helal diyeyim, sıkıntı yok.
Ha vallahi bir yanda
Sen de hakkını helal et, Allah razı olsun yani.
helal olsun ne demek. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim dayı. İzin verirsen ben bir çıkayım da bir hava alayım dayım.
Ha bozma moralini ya. Cana geleceğine mala gelsin diye bir laf var. Aman.
Ya öyle de dayı işte yaşamışlar var biliyor musun? İnsan düşününce bir geçmişe gidince şöyle yaşamışlar kiminle yaşadığın bile aklına geliyor insanın. Zoruna giden o zaten, başka bir şey değil.
Ya do ya doğrudur da kardeşim görüyorsun görsel ortada.
Bu ama hayatında bir yüzümüz gülmedi zaten. Yüzümüz gülmüyor, hiçbir şeyden yüzümüz gülmüyor.
Seni yerim. Allah'a emanet ol. Üzme moralini. Kendine dikkat et. Tekrardan Allah'a emanet ol. Hadi git git. Girme oyuna bugün.
Eyvallah dayım. Saygılar.
Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun.
Gecen güzel olsun dayım, sağ olasın.
Eyvallah sağ olasın. Allah razı olsun.
Senden de dayım, senden de.
Valla üzüldüm ya la. Ama bir yandan da sevindim ha. Allah çarpsın. Valla gençler bana ister kızın ister kızmayın. Benim suçum yok bu işte. Yani vallahi bence ben iyi ettim ya. Yoksa Allah adamın yardımcısı olsun. Neyse yapacak bir şey yok. Üzüldüm ama bir yandan da sevindim. Yüzde seksen sevindim. Yüzde yirmi üzüldüm. Hayır bir de orada yemin ediyorsun ya. Allah senin belanı vermesin. Puh. Neyse yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Hayırlı hayırlı kavmi katmayı unutmayın. Ha yorum da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri bebişlerim. Görüşürüz. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yarın takip etmeyi unutmayınız. <laughs>